Evet arkadaşlar, bu videodan herkese selam. Bizlere bugün nasıl, yani sizlere bugün nasıl, yani hoş konuşayım, nasıl intro nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Buraya arkadaşlar intro yazacağız. Intro yazacağız şöyle gördüğünüz gibi. Aziz intro böyle bir sürü çıkacak. Bizim intromuz zaten. Böyle gördüğünüz gibi intromuz bu. Biz bunu hemen YouTube yazısının yanına, noktanın yanına şuna şöyle göstereyim. S. Ondan sonra 2 dakika sonra girer. Yazdık çünkü 2 dakika sonra falan girecek. Yazmayı unuttuk mu? Yok, unutmamışız. Tamam. Şimdi MP3 indir, MP4 pardon, MP4 indir diyeceksiniz. İniyor gördüğünüz gibi şöyle hatta dur göstereyim. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Ben yukarı çıkalım. Intro'nun hepsi indi gördüğünüz gibi. Klasörde göster diyeceksiniz. Ve klasörde gösterecek. Bunu birlikte açacaksınız. Movie Maker'a götüreceksiniz. Yani Movie Maker yani Windows'a özel bir zaten bu tasarlanmış. Ondan sonra işte videomu kaydettikten sonra buraya getiriyorum. Bakın şöyle intromuz var. Bakın şimdi burada bir video ekliyorsunuz. Şöyle Bandicam'den mi dediniz? Bandicam dosyası var. Oradan video ekleyebiliyorsunuz. Bandicam'ın videosu, video şey şu çıktı klasörünü açıyorsunuz. Oraya basıyorsunuz. Bandicam'dan çekiyorsunuz tabi. Ama işte onu bak şuraya atıyorsunuz. Mesela şu Movie Maker var ya, şu Movie Maker. Onu biraz küçültüyorsunuz. Şuraya atıyorsunuz. Burada değilse şuradaysa şuraya atıyorsunuz. Ondan sonra bunu o dosyayı alıp buraya atıyorsunuz. Mesela bakın göstereyim. Şöyle. Bakın.
Evet arkadaşlar, bugünkü hareketler.
Bakın böyle yaptık. Mesela efekt de ekleyebiliyorsunuz buna. Görünüm. Mesela ne ekleyelim biz? Görsel animasyon.
Evet arkadaşlar, bugünkü arkadaşlar.
Şimdi buraya böyle yapalım mesela. Buraya böyle yaptık.
Evet arkadaşlar, bugünkü
Böyle açılıyor. Buraya filmi kaydet diyeceksiniz. Bunların nereden kaydedeceğinizi hemen göstereyim, böyle büyüteyim. Hatta göstereyim şöyle. Videom bu. Baş efekt nasıl yapılır onu da göstereceğim. İkinci şeyimize böyle yapabiliyorsunuz. Ben demin yaptım bunu.
Evet.
Başlarken böyle falan yapabiliyorsunuz. Görsel efekt de koyabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Neyse.
Evet arkadaşlar.
Böyle bıraktım. Bunu nerede kaydedeceğinizi göre. Film kaydet diyeceksiniz arkadaşlar. YouTube son ayarlar. Şu aşağıda YouTube yazıyor. YouTube'a hemen basıyorsunuz sol tıkla. O zaten hemen kaydediyor ama hemen değil tabii. 2 dakika sonra falan, 2 saat falan, 1 saatte kaydediyor. Ondan sonra biliyorsunuz yüklü tarafına tabii varsa sizin YouTube kanalınız, tabii şu yükle bölümü göstereyim hemen. YouTube'da gelelim. Şu yükle bölümünü onu şöyle bas. Yükle bölümünü basalım. O dosyayı buraya atıyorsunuz. Bu. Yani bu. Yani onun nereye kaydedeceğinizi siz seçiyorsunuz. Bu yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.